Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. Ama bu sefer facecam'le ilk defa yapacağım böyle hava durumunu. Neyse hemen geçelim. İstiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza da abone olduysanız başlayalım. İlk önce İstanbul'dan başlayalım. 3 mekan söylüyoruz. İstanbul'da arkadaşlar yarın hava güneşli. Cuma gününe güneşli, cumartesi çok bulutlu. Yarın hava arkadaşlar 16 ile 7, Cuma günü 18 ile 7, cumartesi günü 19 ile 10 derece. Hemen geçelim Ankara'ya. Ardından da İzmir'e geçeceğiz. Şimdi Ankara'ya geçtiğimizde Cuma'ya kadar parçalı bulutlu. Cumartesi günü güneşli. Yarın hava 14 ila 0. Cuma günü 17 ila 2. Cumartesi günü de 21 ila 5 derece. Şimdi hemen geçelim istiyorsanız sisteme. Bugün 17'sine kadar bakacağız. İlk önce 14'ünden başlayalım. Yarın öğlen saatlerinde sadece Artvin taraflarında bir yağmur görünebilir. Karlı ilimiz yok. Bu arada arkadaşlar bu tahmindir. Kesin ve net demiyorum. Onu da söyleyeyim ilk baştan. 15'in öğlen saatlerinde Trabzon'un yükseklerinde sulu kar veya yağmur görünebilir. Artvin'de de aynı şekilde. Onun dışında karlı bir ilimiz yok. Geçelim 16'sına. 16'sının öğlen saatlerinde Hakkari'nin yükseklerinde, Van'ın doğu ve güney tarafında kar görünebilir. Onun dışında Hakkari'nin yine alçak yerlerinde ve Ağrı taraflarında bir yağmur görünebilir. Karlı illerimizi saydık. 17'sine geçelim. 17'sinin öğlen saatlerinde Marmara'nın kuzeyi yağmurlu, yani Trakya bölümü, onun dışında İstanbul, Kocaeli, Adapazarı, Yalova'nın da kuzey taraflarında görünebilir. Neyse, başka yağmurlu ilimiz olarak İzmir var. İzmir'in de komple tarafları değil, sadece merkez taraflarına ve kıyı şeridine yağacak. Hemen geçelim sıcaklık durumuna. Arkadaşlar bu arada bir tane daha bir şey söyleyeceğim. 401 kişiye de çok teşekkür ediyorum. Ben yani bu kadar gideceğimizi kısa zamanda hiç sizleri çok seviyorum. 500'e doğru gideceğiz zaten. Neyse geçelim. Şimdi arkadaşlar 17'sinde giren bir sistem var hala. Aynı duruyor.
Onun dışında şöyle Nisan sonuna doğru Samsun'u bir, daha doğrusu Doğu Karadeniz'i kapan bir tane sulak hava sistemi var. Hop diye çekiliyor kurbağa ağzı gibi. Sineği yakalarken hani arkadaşlar hop hop diye çekiyor ya. Aynı şekilde öyle oldu. Neyse, videomuzun sonuna gelelim maalesef. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.